Neden gizlenirsin esrarı canda? Misbahı züccacın Aynası sende. Nice bağban gördüm, gezdim bağında. Yedi veren açmış gonca gül sende. İlahi emirler, ilmi şeriat, her zerrede hissettirir tarikat. Bildirip aleme ilmi hakikat, marifet mülkünün sedası sende. Bilimi tekniği işaret ettin, İlmi hikmet ile dersini verdin. Kur'an ile gönülleri fethettin. 114 pınarın coşkusu sende. Bütün perdeleri yırttın aradan, şah damardan yakın hüdayı Rahman. Benlik şişesini kırıp ortadan, hak ile batılın savaşı sende. Bu dava haktandır, derin mi derin? İrşadi ağlardan almışsın yerin. Hayrani sussa da tutamaz kendin. Nakşi Üveysi'nin feyzi sende.